Biraz geri, geri.
Sağ olun. Sizi seviyoruz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Detay görüntüleri atayım ya.
Ben çok teşekkür ederim. Resim mi alacaksınız?
Evet efendim.
Gel. Eşim. Arkadaşlar geri çalışın. Evet. Paşamızın eşi. Bir saniye. Çok teşekkür ederim. Bak bir dakika, bir dakika. Manuş Baba'nın maskeden dolayı o olduğu belli değil. Çakma Türkiye'nin her yerinden Afyonkarahisar'a gelen değerli arkadaşlar. Sizlerle Afyonkarahisar çok güzel oldu. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu yıl Afyonkarahisar'da Afyonkarahisar Belediyesi ve Afyonkarahisar Valiliği İşbirliği'nde 4 mevsim Afyonkarahisar mottosu adı altında gerçekten turizmde hem kış hem yaz dolu dolu geçireceğiz. Bu topraklar biz gizemli şehir diyoruz. Türkiye için, Türk tarihi için çok önemli topraklar. Özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk Büyük Taarruzu 100. yılı, yani Büyük Taarruzu bu topraklardan başlattı. Dolayısıyla biz özellikle kamp ateşimizi Zafer'in 100. yılında etkinliklerimizin başlangıcı olarak da değerlendirmek istiyoruz.
Mahmut Bey'le yaptığımız en son görüşmede keşke kar yağsa, kar altında festival daha hoş olur, daha güzel olur demişti.
Allah gönlümüze göre.
Yapmış olduğu konuşma dua yerine geçti. Sizler de görüyorsunuz şiddetli bir kar altında hem Manuş Baba konseri hem Karavan Fest'in ateşinin yakılması gerçekten bizlere onur veriyor.
Gidilmez, yağmurlarda gidilmez, aslında hiç gidilmez. Son güne kadar, berk vurana kadar, aşk mezara kadar, sakın ha. Kaç mevsim, kaç mektup yazdım da bilmedim. Hasretinden ölmedim geçecek. İnanma, yalan hepsi sevgilim.